Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre Bilgin. Artık yukarılarda pek fazla ot kalmadı. Şu karşıdaki dağlardaydık. Artık buraya geldim. Ben de fazla koyun olmadığı için buralara sığıştırabiliyorum koyunları. Bu şekilde otlatmaya çalışıyorum. Burada da çok fazla ot yok aslında ama bir şekilde bulup yemeye devam ediyorlar. Buraları arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi hep tarla. İşte pancarı var, mısırı var, domatesi var, biberi var. Her türlü şey oluyor buralarda. Yani resmen taş ekseniz taş olur. Bir dönem işte burası Alp Ovası'nın uç kısmı olarak geçiyor. Bir dönem e, termik santral yapılması istendi. Yoğun uğraşlar sonucu iptal edildi. İnşallah yine yapılmak istenmez, yine yapılmaz. Ben de bu şekilde buralarda böyle koyun gidiyorum sulama kanalının yanında. İşte nerede rızık bulursak orada değerlendiriyoruz. İdil canımız da yanımızda, değil mi kızım? Arada da bağırmak zorunda kalıyorum koyunlara. Kusura bakmayın çünkü hiç yerlerinde durmuyorlar. Şşt! Hadi dönün geri. Dön kızım, dön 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 geri, dön geri. Dön. Dön geri dön. Eğer öyle olmazsa arkadaşlar bunun böyle yolun bu sonunda ta bu taraftaki sonuna kadar böyle beni yürütüyorlar. Bir o başa bir bu başa. Aslında ot her yerde aynı olmasına rağmen illa böyle gezmek istiyorlar. Daha ileride daha ne var? Daha ileride daha ne var diye böyle merak ediyorlar. Ben de o yüzden hep bunları böyle dizginlemek zorunda kalıyorum. Hep yürümek zorunda kalıyorum. Haliyle de ne yapıyorum? Yoruluyorum. Bu da koçumuz Hüdaverdi. Zaten biliyorsunuz. Aynı hani cennetten bir köşe derler ya, şu anda burası aynen o şekilde. Su var, yeşillik var, ağaçlar var. Tabii bunlar da bir sabit yerlerinde dursalar da ben de otursam bir yerlere çok güzel olacak. Bakın nasıl yiyorlar iyi ot buldukları zaman. Bunları yerken ben mest oluyorum. Aslında sabit yeseler daha güzel otlayacaklar ama. İdil sen ne yaptın kızım? Ha? Geziyor musun? Arada suya gir de serinle, oldu mu? Her türlü ürün var arkadaşlar. Derler ya, adam ek adam olsun. Adam olsun. Aman kuzum aman. Düşersin de içine vallahi zor çıkartırız. Zaten buz gibidir su.
Ne oldu kız? Senin dış parazit iğneni de yaptık ama yoksa yeniden pireler mi geldi? Bir de pire tozu dökeyim ben sana eve gidince. Ya da buralarda gezerken şu otların kılçıklarından falan takıldı herhalde karnının altına. İyi mi böyle keyfin? He? İyi mi böyle keyfin? Oo, çok rüzgar geliyor ya. İnşallah size de gelmiyordur bu rüzgar sesi. Şşt. Bunları böyle arada azarlamamız gerekiyor, yoksa yerlerinde durmuyorlar. Şşt. Kızım hadi ya, hadi dönün. Dönün geriye. Dön geri, dön dön dön. Dön. Yukarıda da pancar var. Ne gördü gene acaba bu idil kız? Dikkatli dikkatli bakıyor. Suya girme sakın, suya girme. Islanırsın. Yavrum derin orası, sen çıkamazsın oradan. Hadi. Duydum sen birine sevdalanmışsın. Duydum sen birine sevdalanmışsın. Bugün de dilime bu şarkı takıldı. Burayı da sürmüşler ama neden ekmemişler bilmiyorum. Belki orada da ot çıkar da koyunlarımızı otlatırız. Arkadaşlar bunlar hızlanmaya başladılar. Her zaman söylediğim gibi yorum ve önerileriniz olursa hani yorumlarda belirtirseniz sevinirim önerilerinizi. Daha iyi olur. Karşılıklı iletişime geçmiş oluruz. Kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yaptığınız işlerde sizlere başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.